Dünyanın yarısı söyleyecek bir şeyi olan ama söylemeyen insanlardan, öteki yarısı ise söyleyecek hiçbir şey olmayan ama durmadan konuşan insanlardan oluşur. Bu felsefi tokadı suratımıza atan kişi kim biliyor musunuz? İçsel yolculuğunun rehberliğini beden pazarıyla birleştiren kişi Simge Barankoğlu. Yanlış duymadınız ve gerçekten uydurmuyorum. Geçen bir fotoğrafının altına tam olarak bu sözü yazıp paylaşmış. Hayat böyledir işte dostlar. Fazla tevazunun sonu Simge Barankoğlu'ndan nasihat almaktır. O kadar geri çekilirsin, o kadar aman bir şey demeyeyim demeyeyim dersin ki sonunda karşına geçip sana hayatı anlatan kişi Simge olur. Ve burada oturup düşünmek zorunda kalırsın. Biz nerede yanlış yaptık? Dostlarım, bugün bu Instagram kaşarlarının defterini sonsuza dek kapatıyoruz. Sakın benden herhangi bir acıma beklemeyin. Ay bu özgürlük, ay herkesin kendi hayatı, ay bunu söylemeyeyim, ayıp olur, düzgün eleştireyim düşüncesini falan duyacağınızı sanmayın. Çünkü bu kaşarlar hadlerini aşalı bir hayli fazla oldu. Nedenlerini videoyu izledikçe zaten neden bu kadar sinirli olduğumu anlayacaksınız. Öncelikle sizlere bu videoyu yapmamı tetikleyen ve bu kadar sinirlendiren videoyu izletmek istiyorum. Çünkü bu izleyeceğiniz şey sadece bir video değil. Gençlerin ruhuyla, geleceğiyle oynayan, toplumun değerlerini çöpe atan bir rezillik. Benim gibi birinden bile toplum değeri lafını duydunuz ya. Artık ölseniz de herhalde gam yemezsiniz. Ama öyle. Bakalım neymiş bu video, izleyin efendim.
Evet, abonelik sayım çok fazla. Dünya sıralamasında 3. sıradayım. Umarım 2'ye çıkarız. 40 TL'den abonelik açtım arkadaşlar. 39 TL, 39 TL 90 kuruş. Diğerleri gibi 200 liralık aboneliğim yok benim. Diğer bir konuya gelirsek ben bunu gelecek kaygım olmaksızın yapıyorum. İç çamaşırlı ve bikinili, bazen üstüm olmadan da görsellerim var, videolarım var. Beni çok eleştiriyorsunuz. Çok fazla ünlü isim, çok fazla fenomen abonem oluyor, görüyorum. Birçoğunu görüyorum. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin neler yaptığınızı ben çok iyi biliyorum.
Bu izlediğiniz videoda Simge Barankoğlu'nun insanlara siz de yapın arkadaşlar dediği şey şu. Kendi bedenini aç, fotoğrafını sat, video çek, isteyenin önüne koy. Sonra da bunu kendi ayaklarının üstünde durmak diye süsleyip vitrine çıkar. Yani karakteri at, onuru çıkar, geriye kalan et parçasını paraya çevir. Sözde cesaret fakat gerçekte çok ciddi bir çaresizlik. Bu artık bireysel bir tercih falan değil, sistemin bizzat kendisi. Gençlere çizilen yola bakar mısınız? Eğitim yok, iş yok, gelecek yok ama ekranı açınca bir bakıyorsun birileri vücudumu sattım, para kazandım, mutlu oldum diyor ve bunu bir çıkış yoluymuş gibi lanse ediyor. Çünkü sistemi oluşturan bu tipler sana ne diyor biliyor musun? Senin değerin artık emeğinle falan değil, sadece bedeninde gizli. Senin bedenin var oldukça zaten değerlisin. Bunu pazarlayarak para kazanabilirsin, çok lüks bir hayat yaşayabilirsin. Ve artık gizli saklı da yapılmıyor fark ettiyseniz. Eskiden ayıplanan, yerin dibine sokulan şeyler şimdi algoritmalarla yükseltiliyor. Filtreli, makyajlı, estetikli bir teşhir düzeni kurulmuş. Ve ne yazık ki bu düzende dürüstlük kaybediyor dostlar. Sahtekarlık da ödüllendiriliyor. Ve bundan saygı bekliyorlar. Ama bakıyorsun içerik üretmiyorsun, karakter tüketiyorsun. Ahlaklı olmanın ödülü yok ama rezil olmanın milyonluk izlenmeleri var. Simge gibi insanlar da çıkıp ben kimseye zarar vermiyorum diye kendini aklamaya çalışıyor. Ulan zarar sadece fiziksel mi olmak zorunda? Sen sadece kendine değil, seni izleyen, sana özenen, bunu özendiriyorsun çünkü. Herkese zarar veriyorsun. Çünkü bunu bir tercih gibi değil, norm gibi sunuyorsun. Ve bu kazandığın paralar dolayısıyla ben şöyle milyonluk evlerde kalıyorum, milyonluk arabalara biniyorum, Louis Vuitton çantalar kullanıyorum, siz fakirler yapamıyorsunuz falan diyerek bir nevi de insanları aşağılıyorsun. Ve bunu da özgürlük diye paketliyorsun. Biz buna özgürlük demiyoruz. Bu Buluk. Fark ettiniz mi dostlar, bu evlatları hep çıkıp aynı şeyi tekrarlıyor. Mecburdum, başka çarem yoktu bahanesinin arkasına saklanıyorlar. Oysa her zaman başka bir yol vardı. Hiçbir zaman bedenini pazarlamak zorunda değildin. Ama sen o yolu seçtin. Diğerlerini es geçtin ve bundan dolayı saygı bekliyorsun. Ne dünyanın ne de tarihin hiçbir yerinde senin gibi kaşarlara insanlar saygı duymadı, duymayacak. Hayat Twitter'da seni destekleyen, seninle aynı zihniyette olan SJW'lerden ibaret değil. Hiçbir zaman saygı duyulmayacaksınız. Ya duyulmadı çünkü. Ve yine çünkü yaptığınız iş saygıyı hak edecek bir iş değil. Okumak da bir yoldu, çalışmak da bir yoldu, direnmek de bir yoldu. La hangimizin hayatı mükemmel? Gündüzleri işe gidip akşamları hayal kurmak da bir yoldu. Hepimizin hayatta zorlukları var. Kim adam akıllı çok rahat yaşıyor? Dünyanın kaçta kaçı zengin? Hangimiz Louis Vuitton çantalarla geziyoruz? Hangimizin annesi çocuklarını okuturken, bizlere bakarken bu yolu seçti? Bir gün itiraf edeceksiniz ve o gün yüzünüze daha çok tüküreceğiz. Derdiniz kolaylık arkadaşım. Yaptığınız işin hiçbir zorluğu yok. Çünkü diğer yollar zor. Zor belki ama her zaman bir yol vardı işte. Ve sen zor olanı seçmeyip en kolayı seçtin. Üstelik sadece kendinle kalsan yine neyse, bir de bunu bir çözüm yolu gibi satıyorsun. Beni ünlüler de işte bana abone oluyor şunu. Ya o ünlülerin de ya bu neyin göstergesi yani? İnsanların çaresizliğini kullanıyorsun ve ben böyle yapıyorum siz de yapın diyerek işi mide bulandırıcı bir hale getiriyorsun. Olmayın. Sorbil üyeliği alın. Yaz ayı geliyor. Zam gelecek. 1 milyon kere söyledim. Alın. Sonra yazıyorsunuz bana. Abi ne zaman yeni kod diye. Sorbil online bir eğitim platformu dostlar. Bu tür kaşarlıklara gidip para vereceğinize içerisinde 150'den fazla eğitim var. 4 ayrı kategori var. Para her türlü kazanırsınız. Mal geldiniz, mal ölmeyin. Hepimiz mal geliyoruz bu dünyaya, mal ölmeyelim. Yazılım, kariyer gelişim, kişisel gelişim, yabancı dil, istediğiniz yabancı dili en alt seviyeden en üst seviyeye kadar öğrenebiliyorsunuz. Neo30 koduyla ayda sadece 69 TL'ye geliyor mesela. Yıllık alırsanız %30 indirim var. Hem App Store'da hem Play Store'da mevcut ama Neo30 kodunuz, indirim kodunuz sadece webde çalışıyor. Herhangi bir kafanıza takılan bir şey olduğunda yapay zekası biriye sorabilirsiniz. Yaz ayı geliyor, ne yapacaksınız bu sıcakta dışarıda? 3 ay şöyle bir kapanın, kendinizi geliştirin. 3 ay sonra bambaşka bir insan olun efendim. Anlatmayayım artık Sorbil'i bir zahmet. 245 videomda anlattım. Detaylar açıklama kısmında. Zam görmeden gidin alın. 9. eğitimimi bitirdim bu arada. Bitirdiğiniz her eğitim başına da sertifika alıyorsunuz. Çünkü Sorbil İngiliz Akreditasyon Kurumu CPD üyesi ve bu size yurt dışının kapılarını açabilir. CV'nizi güçlendirin. 7-8 yıl önce bu konularla alakalı yaptığım videolarda da aynı cümleyi kullandım, yine kullanacağım. Dostlar, hiçbir zaman insanların kazandığı parada gözüm olmadı. Hiçbir zaman. Parayla pulla işim yok çünkü çok. Ama insanların para kazanma yollarını gayet de eleştirebilirim. Gayet de konuşabiliriz bu konu hakkında. Linç yiyeceğim, şunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim diye falan filan düşüncelerinizi saklamaktan çekinmeyin. Bu ne arkadaş ya, 2025 yılında bunlara bile saygı duyuyoruz ha, duyalım anasını satayım. İç çamaşırlı fotoğraflarını, videolarını satan insanlara da saygı duyalım. Ne ala memleket ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bu insanla kalkıp da gerçekten kendi ayakları üstünde duran kadınla, erkekle, inşaatlarda çalışan, ekmek satan, ne bileyim yani bir şekilde hayatını devam ettirmeye çalışan insanı aynı kefeye koyup ikisini aynı saygıyı nasıl duyabilirim ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne zaman olmuş böyle bir şey? Saygı duyalım o zaman. Sonuçta kendi isteğiyle gerçekten benim Pezevengim olmalı, beni pazarlayacak birisi olmalı diyen tonlarca kadın da vardır. Pezevenk dediğin kadın menajeri komisyon alıyor. Ona da saygı duyalım. Bu işin sonu nereye gidiyor arkadaş, ben anlamadım ki. Hiçbir zaman saygı duyulmayacaksınız. Çocukları, bu hayat herkes sizin gibi para için yaşamıyor. Herkesin hayali Ferrari'ler, lüks evler falan değil. Bazıları şerefi, onuru, namusu ve en önemlisi öz saygısı için yaşar. Artık kimse neye saygı duyduğunu, neyin uğruna yaşadığını da bilmiyor. En çok da kendini saygısını yitirmiş durumda olanlar. Ne var ki bunda? Bu cümleyi duyduğunuz anda kaçın. Ne var ki bunda? Çok şey var ki. Bu insanlar en başında kaybettikleri şeyi, öz saygılarını sanki hiç ihtiyaç duyulmayacak gibi bir şeymiş gibi anlatıyor. Yurt dışındaki müstehcen videolarda oynayan kadınlara ve erkeklere bakın. Genç yaşta diyorlar. Niye intihar diyorlar bunlar? He? Çok güzel değil mi hayat onlara? Öyle olmuyor işte çünkü. Normal hayata döndüklerinde, artık o işi yapamayacak duruma geldiklerinde saygı falan duyulmuyorlar. Ne olacak, vücudum benim değil mi? Evet senin ama mesele o değil. Mesele ne sattığın değil, ne sattığını nasıl savunduğun. Bu insanlar artık kendini falan da savunmuyor. Direkt sistemi savunuyorlar. Rezilliği cesaret diye pazarlıyorlar ya. Televizyonda ünlüler arasında da bu böyle. Ne kadar çıplaksan o kadar cesur pozlar. Ya oğlum ne cesur pozu ya? Allah aşkına. Çırılçıplak poz verebilirim. Bunun cesurlukla ne <laughs> alakası var ya? <laughs> Bu yani bak 80 yaşındaki dayı gibi konuşmak istemiyorum da. Ya bunun edeple ahlakla alakası var ya. Ya ne cesur pozu ya? Yutturmayın oğlum artık şu teşhirciliği özgürlük diye ya. Saygı kalmayan yerde sınır da kalmaz. Öz saygı dediğin şey kimsenin görmediği bir yerde bile kendini rezil etmemektir. Kimsenin seni yargılamadığı bir anda bile kendine ben ne yapıyorum lan diye sormaktır. Ama bu insanlar bu soruyu <laughs> kendilerine sormuyorlar. Çünkü her şey artık böyle bir like sistemine bağlı. Beğeni mi geldi mi tamam, para geldi mi süper, geri kalanı sil süpür çöpe at. Senin özgür dediğin tercih başkaları için model oluyor ve bunu sen de biliyorsun. Öz saygısı olan biri bilerek başka insanları da batırmaz. Öz saygısı olan biri ben düştüm bu batağa siz de düşün demez. Öz saygısı olan biri teşhiri çözüm gibi göstermez. Bu insanlar her defasında bunu yapıyor. Her defasında. Bu rezillikler tekrarlandıkça sıradanlaşıyor ve şu an yaşadığımız şey tam olarak bu. Bu insanlar ekranı açıyor, göğsünü koyuyor, link profilde yazıyor. Herkes de sanki bu olağanmış gibi geçiyor önünden. Kimse de bu ne lan demiyor artık. Çünkü bu sistem senin utanmanı değil, alışmanı istiyor. Sürekli aynı şeyleri gördüğünde refleksini kaybediyorsun. Ne kadar büyük bir yozlaşma yaşadığını fark etmemeye başlıyorsun. Normalleşiyor. Ve çok büyük bir diğer problem de şu: bu çürümeyi eleştirince sana diyorlar ki sen kadın bedeninden rahatsız mı oluyorsun? Niye kadın bedeninden rahatsız olayım? Aynısını erkek yaptığında da aynı benim için. Ben pazar mantığından, sistemin onu satılabilir bir ürün olarak hale getirmesinden ve bu iğrençliğin bir başarı hikayesi gibi sunulmasından rahatsızım. Ama bu kadar net bir şey bile artık söyleyemez hale geldik. Çünkü gerçeği söyleyen değil, satan kazanıyor. Sana dürüstlükle gelen kaybediyor, göstererek gelen kazanıyor. Ben bedenimi kullanırım, sen karışamazsın kafasıyla başlayan her şeyin sonunda herkesin birbirine benzediği, herkesin içinin boşaldığı, herkesin birbirini tükettiği koca bir çöplük çıkıyor ortaya. Sözde özgürlük dedikleri şeyin içi bomboş. Gerçekten özgür olan kimse köle gibi davranmaz. Sen kölesin. Kendi bedenini, kendi kimliğini 3 kuruşa pazarlayan insan özgür falan değildir. Sadece kendini kandırıyor. Kadın kendi bedenini pazarladığında sorun olmuyor ama eleştirince kadın düşmanı oluyorsun. Bak güzel kardeşim, bu ikiyüzlülüğünüzle <laughs> dünyayı değil sadece kendinizi kandırırsınız.
Erkeklere de bir çift lafım var. Bu boktan düzenin en büyük sponsoru da sizsiniz. Abone olan, izleyen, etkileşim kasan, destek veren, öven, normalleştiren her adam bu kirli sistemin taşeronu. Sonra çıkıp da işte kadınlar şöyle oldu, erkeklik bitti diye ağlıyorsunuz. Lan siz parayla yapmaya alışınca karakterli kadınlara zaten sabrınız kalmadı. Siz bu çürümeye para bastıkça gerçek ilişkiler çöpe gitti. Sadece bu insanlarda sorun yok. Size de çok büyük bir problem var. O yüzden biz ne ara böyle olduk falan diye ağlamayın Twitter'da. O olduk işte, siz yaptınız, sağ olasın. Hala bu rezilliği gerçekten normal buluyorsan sen de çürümüşsün kardeşim. Bu kadar basit. Gidin, yeni videoda görüşürüz.